اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان هذه امتكم امه واحده وانا ربكم فاعبدون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم اخو المسلم la yazlimuhu ve la yuslimuhu. Sadaka Rasulullah, ve netaka Habibullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Muhterem Müslümanlar! Bir gün Mescid-i Nebevi'de birkaç sahabi sohbet ediyordu. Cahiliyeden kalma bir anlayışla birbirlerine karşı ırkçılık ve kabilecilik yarışı içerisine girmişlerdi. İçlerinden biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çok değer verdiği İran asıllı Selman-ı Farisi'ye imalı bir şekilde "Sen hangi kabiledensin? Soyun nedir?" diye sordu. Bunun üzerine Selman radıyallahu anh "Ene Selman İbnü'l-İslam. Ben İslam'ın oğlu Selman'ım." dedi ve sözlerini şöyle sürdürdü Ben yolumu kaybetmiştim Allah beni peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile hidayete erdirdi Ben fakirdim Allah beni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile zenginleştirdi Ben köleydim Allah beni Resulü ile özgürleştirdi Bu konuşmalara şahit olan Hazreti Ömer orada bulunanlara benim de soyumu öğrenmek ister misiniz diye sordu ve şöyle söyledi. ''Ene Umar ibnü'l İslam, ahu Selman ibnü'l İslam. Ben de İslam'ın oğlu Ömer'im. İslam'ın oğlu Selman'ın kardeşiyim. Aziz müminler, nice ibretlerle dolu bu hadise bize şunları öğretmektedir. Üstünlük ne soyda ne ırktadır. Gerçek üstünlük Allah'a layıkıyla kul olmaktır. Hakiki izzet İslam ile şeref bulmaktır. Asıl kardeşlik ümmet bilinciyle hareket etmektir. Kıymetli Müslümanlar, Ümmeti Muhammed olmak, doğrusu ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse, bana ibadet edin ayetine uyarak tevhide dayalı İslam inancına sarılmaktır. Zalimlere karşı vahdete dayalı iman kardeşliğini kuşanmaktır. Peygamberimizin ümmeti olmak siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men edersiniz ve Allah'a inanırsınız ayeti gereğince Hak'kın önderliğini hakikatin rehberliğini yapmaktır. Adaleti ve iyiliği bütün insanlara ulaştırmak, zulmü ve kötülüğü ortadan kaldırmak için gayret göstermektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olmak tek yürek, yek vücud olmaktır. Mümin kardeşimizi düşmanın insafına terk etmemektir. Onu yalnız ve çaresiz bırakmamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez hadisini hayatımızın her alanında şiar edinmektir. Değerli müminler, birlik ve beraberlik içerisinde olması gereken ümmet maalesef bugün parçalanmış durumdadır fitne, fesat ve tefrika ateşiyle yanmaktadır. Dünyanın farklı bölgelerinde Müslümanlar ayrımcılık, ötekileştirme ve türlü baskılara maruz kalmaktadır. Hak ve hukuk tanımayan zalimler ümmeti Muhammed'in bu dağınıklığından cesaret bulmaktadır. Kin ve nefretten beslenen caniler dünyanın gözü önünde Müslümanlara hayasızca saldırmaktadır. Ümmetin sessizliğinden güç alan katiller Filistin'de kadın, erkek, yaşlı, bebek ayrımı gözetmeden masumların üzerine zalimce bombalar yağdırmaktadır. Bununla da yetinmeyen insafsızlar insani yardımlara engel olmakta, mazlumları bir lokma ekmekten bir yudum sudan mahrum bırakmaktadır. Sözde insan hakları savunucuları ise İslam beldelerindeki katliam ve soykırımlara göz yumarak insani değerlerin ayaklar altına alınmasına ses çıkarmayarak zalimlere destek olmaktadır. Öyleyse aziz Müslümanlar her türlü ihtilafı ve farklılığı bir kenara bırakarak İslam kardeşliğini esas alalım. İnancımız, ibadetlerimiz, ahlakımız, bütün söz ve davranışlarımızla dinimizi en güzel şekilde temsil edelim. Ümmet olma bilincimizi her daim diri tutalım. İmanımızdan aldığımız gücümüzü, İslam'dan aldığımız izzetimizi, kardeşliğimizden aldığımız kuvvetimizi koruyalım. İşte o zaman ümmet coğrafyamız zalimlerin zulmünden, hainlerin ihanetinden kurtulacaktır. Garipler sevinecek, yetimlerin yüzü gülecek, çaresizler çare bulacaktır. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmet olma mesuliyetimizi hatırlatan şu hadisi şerifiyle bitiriyorum. Birbirinizle üstünlük yarışı içine girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun.